Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops 2 adlı oyun nasıl kurulur onu göstereceğiz. Evet arkadaşlar, ilk olarak indirdiğimiz yerden Download kurulumunu yapıyoruz. Call Black Ops 2. Ben de Daemon Tools Lite olmadığı için Windows Explorer diyorum. Açıyoruz. Sizde vardır Daemon Tools Lite. Şimdi setup diyorum. Yes. İngilizce. Nasıl? Bu da program file'ı 86'ya kursun mu diyor. Evet. Yani kursun, oraya kursun. Burada da desktop'a kursun mu? Yani masa üstüne kursun mu diyor. Evet. Bu da evet. Installiyoruz. Ignore. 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 Bu çıkarsa arkadaşlar ignore'a basıyorsunuz. Sizde çıkmaz herhalde. Neyse arkadaşlar, ben durduruyorum. Açıldığında açacağım. Evet arkadaşlar. Call of Duty'yi kurduk, Black Ops 2'yi. Şimdi arkadaşlar burada bir eğer tik varsa bunu kapatıyoruz. Finish diyoruz. Bundan sonra da aha, buraya gelmiş. Bundan sonra da bilgisayarıma gidiyoruz. Burada CD'si var. Buna sağ tıklayıp Open'a giriyoruz. Bu Skid Row crack dosyası. Bunu kopyalıyoruz. Kopyala. Sonra da program files'taki dosyasına yapıştırıyoruz. Paste. Eğer bu çıkarsa hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Continue. İşte böyle arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Diğerki videoda görüşmek